Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu saklı kalan gücünüz, özelliğiniz nedir? Buna bakacağız. Bütün destelerde aynı tarot destesini kullandım. Beautiful Creatures Tarot. Şöyle göstereyim. Hiçbir fark yok. Sadece taşlardan seçim yapacaksınız. Taşlar, ilk destede amonit var, ikinci destede ametist var. Üçüncü destede de böyle bir tavus kuşu madeni var. Üçü arasında odaklanıp seçin bakalım. Amonit fosili, ametist taşı, tavus kuşu madeni. Bakalım saklı kalan gücünüz, özelliğiniz nedir? Belki de çok bilmediğiniz şeyler çıkacak karşınıza, şaşıracaksınız. Ben hemen amoniti seçenlerle başlıyorum. Çok eğlenceli bir açılım. Şimdi bunu çok ilk zamanlardan beri beni takip eden Hanım isimli izleyicim. Azerbaycan'a selam gönderiyorum. O tavsiye etmişti. Çok değişik bir konu. Bakalım amoniti seçenler, saklı kalan gücünüz, özelliğiniz ne? Değnek dörtlüsü, kupa üçlüsü. Etrafınıza neşe, mutluluk, eğlence saçıyorsunuz. Hanenize, evinize, çevrenize huzur veriyorsunuz. Yani burada insanlar sizinle birlikte olmaktan çok fazla keyif alıyorlar. O yüzden hatta böyle topluluklara, davetlere, toplantılara, hani düğün, dernek gerçekten hani her zaman çağrılan kişi, her zaman aranılan kişisiniz düğün dernek için, <laughs> doğum günleri için. Ve insanları teselli etmekte çok iyisiniz. Yani özellikle de hani kötü günlerde de çağırıyor sanki insanlar sizi ve hani böyle çok paylaşımcı bir insan olduğunuzdan dolayı insanları birlik enerjisine getirebiliyorsunuz. İnsanları toparlayabiliyorsunuz. Hatta birisi bir parti verecekse, işte bir doğum günü yapılacaksa, bir kutlama varsa ilk sizi arıyor olabilir. Ya işte şunu şunu toplasak, sen gelirsen onlar da gelir ya da işte sen çağır bak onlar da gelsin gibi gibi. Ve burada özellikle de topluluğa katılmaktan çok hoşlanıyorsunuz. Konukseverlik ve maharetli olma. <laughs> Maharetli olma konularında çok özel yetenekleriniz var. Hatta yemek, içmek, masa hazırlamak, Ne bileyim böyle belki doğum gününü falan hazırlamak ya da gerçekten organizasyon konularında çok yeteneklisiniz. Ya hani hatta daha önce bunu denemiş ya da catering, böyle yemek yapmış, işte toplu yemek yapıp göndermiş, bir şeyler hazırlamış olabilirsiniz. Ya da gerçekten bir düğün, davet organize etmiş olabilirsiniz ki çok insanlar sizin bu enerjinizde gerçekten huzur ve şifa buluyorlar. Hani konukseverliğiniz, işte insanları bir araya getirmeniz, zevkiniz, yeme içme zevkiniz de çok güzel bu arada. Sizden iyi bir gurme olur. <laughs> Böyle bir yeteneğiniz var. Hatta bu desteği seçen erkekler varsa biraz fazla alkol alıyor olabilirler, dikkat etsinler. Hanımefendiler de biraz yediğini içtiğini kaçırıyor olabilirler. Yani gerçekten hani normalin üzerinde ya da fazla sayıda beslenme ya da çok hani çok bir şeyler tüketme, çok şeker tüketme gibi durumlar söz konusu vesaire olabilir. Ya da çok hamur işi, pasta, tatlı ya da işte tüketmemeniz gereken gıdaları çok tüketme gibi durumlar olabilir. Güzellik ve zarifliğinize insanlar çok çekiliyor. Aslında aranılan bir simasınız da. Hani sırf el becerileri, maharet değil, güzellik ve zarafet konusunda da. Bir de İnsanları küçük küçük ödüllendirmekten hoşlanıyorsunuz sanki. Hani böyle bir işte toplantılar vesaire, düğün dernek olduğu zaman ufak bir şeyler hazırlayıp insanların hani sizi hatırlaması için belki onlara anı bırakıyorsunuz. İnsanlar sizi hani gerçekten işte aranılan kişi olarak görüyor böyle bir kutlama olacağı zaman. Öyle söyleyeyim. Böyle bir özel yeteneğiniz var. İnsanları bir araya getirmek, yedirmek, içirmek konusunda çok orijinalsiniz. Bakın normalde insanlar sizi sanki ilk bakışta asık suratlı gibi görüyor. Ya da hani sizden birazcık korkuyor, çekiniyor, keskin duruyor olabilirsiniz karşı tarafa. Ama aslında siz çok nevi şahsına münhasır, yani çok özel, orijinal bir insansınız kendi içinizde. Görünüş olarak da böyle olabilirsiniz. Farklı bir tarzınız, giyim stiliniz falan olabilir sizin. Böyle bir özelliğiniz var. İşte burada diyor ki arabuluculuk. Yani hani bir de bu yeteneğiniz var. Sanki bir araya gelemeyecek insanları bile ya da kötü durumları bile iyi idare etmek, insanları güzel yola teşvik etmek ve enerjileri dengelemek. Yani siz tam bir intermediator, hani böyle ne derler ona? Hani bir şeyin düz gitmesini sağlarken diyelim yol var. İki tane yol var diyelim şöyle. Ve yolda şöyle bir kırık var. O kırığı onaran kişisiniz siz. Bir hat var diyelim işte iki yol arasından işte fay hattı gibi bir kırık var. Siz orayı kapatarak her şeyin düz gitmesini sağlıyorsunuz. Yani iki tane arası açık insanı bile bir araya getirip Hatta sizi özellikle de böyle kutlamalarda iki tane arası açık insanın arasına oturtturuyor olabilirler. Barış, huzur, dinginlik <laughs> sağlansın, arada kavga çıkmasın diye bilginiz olsun. Çok dengeli bir insan olduğunuzu, çok huzurlu bir insan olduğunuzu düşünüyor insanlar. Ve kadersel anlamda gerçekten de belki kötü insanlara falan ya da kötü yolda olan kişilere de nasihatleriniz çok etkili oluyor. Onu da bilin. Hani belki de böyle psikolojiyle falan da ilgilenseniz çok yetenekli olabilirmişsiniz. Burada özellikle de yaratıcılıktan da bahsediyor. Yani belki işte giyim, kuşam ya da düğün, davet, organizasyonla ilgilendiyseniz hani böyle dekor falan elde yapmakla da ilgili, yani el işleri, el sanatlarıyla da ilgili özel yetenekleriniz var sizin. Evet, sevgiyi paylaşmak, yani demin de bahsettiğim gibi çok sevgi dolu bir insan olduğunuz için özellikle insanlar tarafından böyle organizasyonlara çağrılıyor olabilirsiniz ve çok paylaşımcı bir insansınız siz. Gerçekten de bakın küçük ailenin ötesinde insanların kalıplarının dışından bakabiliyorsunuz. Yani daha objektif bakabiliyorsunuz ya da gerçekten siz hani kendi ailenizin de ötesine çıkabilen, hani böyle onların öğrettiği kalıpların dışında yaşayabilen ve kendi olan, orijinal olan bir bireysiniz. Burada diyor ki seni bolluk bereket bulacak. Yani hani siz sanki böyle bir organizasyonlara katıla katıla ya da bu tip bir işle ilgilene ilgilene gerçekten çok zengin olacaksınız bu arada ileride. Ve burada diyor ki senin özel yeteneğin dönüştürmek. <laughs> Enerjileri dönüştürmek. Demin anlattığım gibi hani burada da simyacılıktan bahsediyor. Kötü enerjiyi alıp iyiye çevirebiliyorsun. Ve hani bunu koşulsuz sevgi taşıdığın için içinde ölümsüz aşk verdi. Hatta bu paylaştığınız sevginin durumdan bağımsız olarak ebedi olduğunu, yani bir partner varsa, bu arada bu desteği seçtiyseniz ikiz alev olma ihtimaliniz çok yüksek. Ve sizi seven kişinin sizin görünüşünüzden ya da zamandan, mekandan bağımsız olarak sizi sevdiğini de söyledi. Çok güzel bir mesaj verdi. Yani siz koşulsuz sevmeyi bildiğiniz için sizi koşulsuz seven insanlarla bir araya geleceksiniz. Böyle bir yeteneğiniz var. Bir de enerjileri dönüştürmek. Buradaki asıl yeteneğiniz kötü enerjiyi alıyorsunuz bir ortamda, böyle elinizle resmen dönüştürüyorsunuz o enerjiyi ve iyiye çevirebiliyorsunuz. O yüzden insanlar sizi sürekli çağırıyor, istiyor, size çekiliyor, yanında istiyor.
Ve gerçekten topluluklarla ilgili bazı özel yetenekleriniz var. Toplulukların işte kutlamaları, özel yemekleri, özel günleriyle ilgili gerçekten ciddi yetenekleriniz var. Ben sizin yerinizde olsam bu düğün, davet, organizasyon, sosyal ilişkilerle alakalı işlere kendimi birazcık böyle yakınlaştırırım. Bilginiz olsun bu amoniti seçenler. Evet. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi saklı kalan gücün özelliği nedir? Ametiste geldik. Kupa altılısı, güneş. Çok güzelsiniz. Saklı kalan gücünüz ve özelliğiniz çok çocuksu olmanız. <laughs> Sizin içinizde küçük bir çocuk var ve o çocuğu çok güzel besliyorsunuz. Hatta böyle hala anılarınızı saklıyor, çocukluk kıyafetlerinizi, oyuncaklarınızı vesaire saklıyor olabilirsiniz. Ya da içinizde hiçbir şeyiniz olmasa bile tertemiz bir sevgi saklıyorsunuz. Dünyaya ve hayata karşı çocuksu bir merak saklıyorsunuz ve bu size her halükarda mutlu olma enerjisi sağlıyor. Güneş adlı destenin en güçlü kartı Güneş. Siz inanılmaz pozitif bir insansınız. Hayatta başınıza gelen bütün kötülüklerde dahi pozitif, hani sonucu pozitif olacak noktasına odaklanabiliyorsunuz ya da gerçekten de hani bu enerjiyi yansıttığınız için herhangi bir negatiflik size uğrayamıyor bile. Çünkü o kadar temiz, saf, iyi niyetli bir insansınız ki bir çocuğun masumiyeti var sizin gözlerinizde ve bakışlarınızda. Ve aşırı derecede de bu güneş kartı başarılı ve yaratıcı bir insandan bahsediyor. Hatta bu desteği seçtiyseniz pek çoğunuz böyle bir müzik aleti çalmak gibi bir hobiniz olabilir, yazmak gibi bir hobiniz olabilir. Anıları biriktirmekten çok hoşlanıyor olabilirsiniz. Yani özel sizin mesela şeyleriniz olabilir. Hani eskiden koleksiyonerlik vardı ya, eski eşyaları biriktirmek ya da gerçekten vintage bir şeylere hani böyle merak sarmak, vintage moda olabilir. Hani eşyalar olabilir, hani ev objeleri olabilir. Bunlarla ilgili gerçekten çok yeteneklisiniz. Bir de eskiye dönmek, eskiye dönüşle ilgili ciddi yeteneğiniz var. Ben burada netlikle de alakalı sizin çok yetenekli olduğunuzu görüyorum. Bir konuya netlik getirebiliyorsunuz. Hiç kimsenin görmediği noktaları görüp, hiç kimsenin görmediği pozitif şeyleri görüp bir konuyu, bir sorunu pat diye çözebiliyorsunuz. Sizde sorun çözme becerisi çok yüksek. Hatta bu Daha çocukluktan gelme, belki çocukken çok bulmaca çözüyordunuz, belki işte kinder yumurtalar gibi yumurtalar alıp içindeki oyuncakları yapıyordunuz, ya yapboz yapıyordunuz belki. Hani daha çocukluktan gelişen sizde böyle sorunlara netlik getirme ya da karışık olan şeyleri netleştirme özelliği ve yeteneği var bu desteği seçtiyseniz. Evet, bakın burada da diyor. Net, özellikle de sıkıştığı, herkesin sıkıştığı konularda net bir sonuç ya da çözüm bulmak. Elinde şey olan, lamba olan kız, ampul olan kız. Hani böyle sanki şey var sizde ya. Hiç kimsenin aydınlatamadığı bazı şeyleri aydınlatabiliyorsunuz. Problem çözme yeteneği ya da bulmaca çözücülük. Ama işte burada tövbe etmişsiniz bir şeylere. Belki de hani bu yeteneğinizi kullanmaktan zamanla kendinizi geri tuttunuz ya da körelttiniz. Çünkü sanki siz bir şey için cezalandırılmışsınız. Yani belki ailenize bir şey söylediniz, belki bir öngörüde bulundunuz. Bu arada bu desteği seçtiyseniz gerçekten böyle duru görü gibi yetenekleriniz olabilir. Meditasyon verdi. Siz çok fazla derin düşünebiliyor ve geçmişe dönebiliyorsunuz kafanızın içinde. Ve oradaki bilgiler ışığıyla sanki hani böyle geleceği de aydınlatabiliyorsunuz ama bu özelliğinizi kullanmamak adına tövbe etmiş olabilirsiniz. Bilginiz olsun. İşte insanlar sizden korkuyor aslında. Burada diyor ki sen çok macera perestsin. Serüven çok seviyorsun. Hatta böyle kaşif, gezgin ruhu var. Gerçekten de bir yeteneğiniz başka insanların korktuğu şeylerden korkmamak, çok korkusuz ya da cesur olmak ve dünyayı sırtında taşımak istemek. Yani hani gezmek istemek, yeni insanlar, yeni kültürler, yeni şehirler keşfetmek. Bundan siz korkmuyorsunuz ve o yüzden başka insanlar sizden korkuyor. Siz yeni şeylere daha açıksınız. Böyle bir yeteneğiniz var. Sabırlısınız. Sabırlı, ya başka insanların sabırsızlık yaptığı konularda çok sabırlısınız. Hatta böyle ara ara dinlenmek, nefes almak ya da nefes egzersizleri, meditasyonlar yapıyorsunuz. Kendi içinize dönebiliyorsunuz. Sizin içinizde çok yüksek bir ilahi tutku enerjisi var. Kendinize karşı dürüst olursanız kalbinizin her türlü gerçek arzusunu kendinize çekebilirmişsiniz. Böyle bir yeteneğiniz var sizin. Hayatınıza akıtmak istediğiniz, tezahür etmek istediğiniz şeyi bu pozitif düşünce ve içinizdeki tutku ile birlikte çekebilme gücü. İstediğiniz her şeyi.
Ve burada diyor ki sadece tek engelin var, bazı şeyleri erteliyorsun. Maalesef sizin kötü bir huyunuz var. Ya tövbe ediyorsunuz, bırakıyorsunuz. Hani bu huyunuzla ilgili tam böyle bir şeyler çözülecek hayatınızda ya da ertelemeye alıyorsunuz. Ya sonra yaparım, işte şimdi yapamayacağım, hastayım, yorgunum, işim var. Bunu yapmayı bıraksanız sizin hayatınız çok bambaşka yerlere gelecek, onu da söyleyeyim. Ama burada dediğim gibi bu destenin özel yeteneği problem çözme, sorunlara çözüm getirme, hatta danışmanlık ya da gerçekten belki de tarotla vesaire de ilgileniyor olabilirsiniz. Geçmiş yaşantılara da inanıyor olabilirsiniz. İnsanların hayatını aydınlatıyorsunuz ve şifacılık yeteneğiniz var. Bilginiz olsun. Yani ben burada şifa da verebildiğinizi görüyorum. Onu da ekleyeyim son olarak. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İkinci deste. Hemen gelelim 3'e. Üçüncü destemizin gizli yeteneği neymiş? Tavus kuşu madeni. Şimdi bakalım. Oo. Tılsım kraliçesi, kılıç yedilisi. <laughs> Bunu yetenekten sayar mısınız bilmiyorum ama çok çalışmadan para kazanmak ya da tuttuğunuzu altın etmek. Yalancılık konusunda ya da insanları gerçekten inandığınız şeye inandırma, doğru olmasa bile inandırma ve ikna kapasitesi konusunda çok iyisiniz. Siz çok güvenilir bir insan olabilirsiniz. Boğa, Başak, Oğlak enerjisi veriyor ve hani insanlar başkasının ya sen yalan söylüyorsun dediği şeye siz söyleseniz inanıyor olabilirler. Ya da siz çok çalışmadan para kazanıyor olabilirsiniz. Ya da çok kısmetli olabilirsiniz. Tuttuğunuz altın oluyor. Çok bereketli, bolluk içinde bir insansınız. Hatta siz ailenize gelirken de parayla gelmiş olabilirsiniz. Yani doğumunuzla birlikte aileniz zenginleşmiş olabilir. Burada özellikle de sizin bilmediğiniz bir yeteneğinizle karşıya çok fazla güvenilirlik ve emniyet sağlıyorsunuz. Ama bu çoğu zaman iyi olmuyor. İnsanlar size kolaylıkla kazık atabileceklerini düşünüyorlar. Yani sizin bu kadar karşıya güven ve emniyet vermeniz karşı tarafın maalesef ki size ha o zaman ben sana yapmam gerekenleri yapmam ya da ben sana sorumluluklarımı yerine getirmesem de olur zaten aman demesine sebep oluyor. Ve çoğu zaman insanlar sizden enerjinizi ya da bir şeyler çalıyor, güveninizi olabilir ya da yalanlar söylüyor olabilirler. Çünkü sizin zaten kendi kendinize yetebildiğinizi düşünüyorlar. Sizin bu arada aşırı güzel olmak ya da aşırı göze hitap etmek gibi bir özelliğiniz de var. Yani bu bir özel yetenek sayar mısınız bilmiyorum ama Bir önceki destelere, klasmanlara göre gerçekten fiziksel anlamda da giyim, kuşam, görünüş anlamında da yani bir stiliniz, tarzınız olabilir. Giyim tarzınız çok güzel olabilir. Bu arada <laughs> öyle bir detay var ki marka giyinmiyor, hatta çakmaları alıyor olabilirsiniz ama üstünüzde o kadar zengin duruyor ki insanlar onları gerçek sanıyor olabilir. Çok az para ödeyerek çok şık giyiniyor olabilirsiniz bu desteği seçtiyseniz. Modaya, teknolojiye, yatırıma, ekonomiye çok yeteneklisiniz. Aşırı derecede yeteneklisiniz. Bu arada astrolojiye ve toprakla ilgili bilimlere çok fazla gizli yetenekleriniz var. Evet, burada da onu verdi. Teknoloji. Siz değişim, dönüşüm ve devrim insanısınız. Siz bir devrime sebep olabilirsiniz. Gerçekten de geçmiş yaşantıya inanıyorsanız hani böyle işte Fransız devrimi gibi bir şeyde belki de öncülük etmiştiniz. Ya da şimdi bu hayatta bazı hani değişiklikler, dönüşümler ve devrimler için bir şeylerin öğrenilmesini sağlayacaksınız. Bir bilgi var sizde ya da bir şeyler öğreteceksiniz insanlara. Teknolojiyle aranız çok iyi, çok güzel teknolojiyi kullanıyor olabilirsiniz ve çok fayda sağlıyor olabilirsiniz. Buna da bir özel yeteneğiniz var. Hatta internet üzerinden bir iş yapıyor olabilirsiniz. Fenomen olabilirsiniz, blogger olabilirsiniz. Koşulsuz kabullenme var sizde. Bu çok önemli bir özellik. Bu gerçekten bir yetenek. Yani başınıza ne gelirse gelsin, iyi veya kötü. Kötüleri hayat dersi olarak, iyileri de gerçekten hani çok sevinmeyip ondan da sanki bir ders çıkarmaya çalışarak her şey Allah'tan geliyor, her şey evrenden geliyor. Bir ders var altında. Koşulsuz kabulleniş yeteneğiniz çok fazla var. Burada diyor ki evrenin sende sırları var. Yani hani sizin mistik konulara da yetenekleriniz var. Kimsenin bilmediği, aydınlatılmamış konuları aydınlatmaya, gazetecilik, habercilik ya da mistisizm, ruhsal boyutlar, farkındalıklar, bunlarla ilgili yetenekleriniz var. Tehlikeli konuları seviyorsunuz. Hatta tehlikeye gözü kapalı atlıyor olabilirsiniz. Bu dünyada çok fazla zorluk çekmiş olabilirsiniz. Yani bulunduğunuz ortamlara bir türlü uyum sağlayamamış, kendinizi sudan çıkmış balık gibi hissetmiş olabilirsiniz. Kendinizi çok fazla farklı hissediyorsunuz. Evet, bu desteği seçtiyseniz önceki yaşantılarda sizin büyücülük gibi bir durumunuz olmuş olabilir.
Ya da gerçekten kraliçelik, yöneticilik ya da devrim yapan kişiler, hani önemli bir vasfınız varmış dünya üzerinde ve başka evrenlerden dünyaya gönderilmiş olmanız çok muhtemel. Onu da söyleyeyim. Yani sizin tuhaf bir geçmişiniz var. Hatta kan grubunuz falan böyle sıfır negatif, sıfırlı gruplar vesaire <laughs> olabilir. Bunu nereden biliyorsun demeyin, biliyorum. Burada diyor ki hayallerin gerçek olacak. Sizde hayallerini gerçeğe dönüştürme, tezahür yeteneği var. Hayal ettiğiniz şeyi gerçeğe çok çabuk çekebiliyorsunuz. Bir şeyin hayalini kuruyorsunuz, gözünüzde canlandırıyorsunuz, pat gerçeğe dönüşmüş. Evet, burada da onu veriyor, güzellik. Yani bunu özel yetenek olarak algılar mısınız bilmiyorum ama bu sadece bu kart dış güzellikten bahsetmiyor. İçsel anlamda da çok güzel bir insansınız. Ruhunuz da güzel. O direkt dışarı yansıyor. Hatta gözünüzden bu enerji yansıyor olabilir. Bu arada bu desteği seçtiyseniz gözlerinizin renkli olma ihtimali de var. Ela gibi, yeşil gibi, mavi gibi. Oyun. Hayatı bir oyun olarak görüyorsunuz ve ipleri elinizde tutmayı seviyorsunuz. Yönlendirme yeteneğiniz var sizin. İnsanları, kitleleri, hayatı bir istediğiniz gibi yönlendirme, idare etme gücü. Ve sanki böyle oyunlarda da yeteneklisiniz. Özellikle de internet, teknoloji, teknolojiyle ilgili oyunlar, oyun kurmak, sosyal ağ platformlar, bunlarla ilgili özel yetenekleriniz var. Ve burada diyor ki dönüşüm. Sen büyük bir dönüşüm geçiriyorsun. Şu anda büyük bereket getirecek müthiş bir değişimden geçmektesin. Siz sürekli dönüşüm geçiriyorsunuz. Metamorfoz, yani hani bu da sizin bir özel yeteneğiniz. Her duruma, her koşula uyum sağlayabilmek. Burada zaten bu başka gezegenlerden, başka evrenlerden, başka zamanlardan gelmiş olma durumu da belki hani size bir şeyler çağrıştırabilir. Sürekli dönüşüm, devinim geçiriyorsunuz siz. Şekil değiştiriyorsunuz sürekli. Bilginiz olsun. Bu çok mistik çıktı. Aa. Böyle sizin bayağı bir özel <laughs> yetenekleriniz var, öyle söyleyeyim. Bilemedim. Bana bu desteği seçenler aşağı bir yorum bıraksın bakalım. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.